6000'i aşkın şoför esnafımıza bir eğitimle beraber, eğitim programımızla beraber bir taşıma belgesi standardı oluşturalım istedik. Yaptığımız işi en iyisini yapabilmemiz lazım. Maalesef değerli esnaf arkadaşlarım, değerli kaptanlarım, maalesef toplumumuzda şöyle bir anlayış var. Şu anda karşımda bulunan bütün kaptanlarımız, şoförlerimiz bir esnaftır. Esnaflık bir müessesedir. Önemli de bir müessesedir. Bizim geleneğimizde olan bir müessesedir. Ama maalesef bazı toplumsal alışkanlıklarımızı ortadan kaldırıp bu işe bir esnaf gözüyle bakmamız lazım. Biz şöyle bakıyoruz. Ya işte bir şey yapamadı, ver onu dolmuşa şoförlük yapsın. Böyle değil. Bu yanlış bir bakış açısı. Ver onu dolmuşa şoförlük yapsın. Yani bunun Türkçesi şu, hiçbir şey yaramaz. Olur mu öyle şey? En önemli işi icra ediyor bizim şoförümüz, kaptanımız. Neden en önemli işi ifa ediyor, icra ediyor? Az önce başkanım söyledi, belediye başkanım söyledi. Ya can emaneti alıyor. Bir canın, insanın sorumluluğunu alıyor. Onu belli bir yerden belli bir yere taşıma mükellefiyetiyle beraber onun can güvenliği riskini alıyor. Bu kadar kıymetli bir iş yapıyorsunuz. O nedenle işe bir defa bakış açılarımızı da yeniden gözden geçirmemiz lazım. İki, işte bugünkü eğitimlerde olduğu gibi gerek ilk yardımda, gerek trafikte ve gerekse az önce hocamızın sunduğu bu sosyal iletişimle ilgili olan eğitimlerde de olduğu gibi bu işi birazcık daha ciddiye alalım. İşimizi ciddi yapalım. En iyisini yapmaya çalışalım. En örneğini ortaya koymaya çalışalım. Şimdi ben dikkat ettim. Biz de bu eğitimden istifade ettik. Hocam ağzınıza sağlık. İletişimdeki en önemli unsur baktınız mı? Yüzde kaç? Beden dili %60. Yani daha ses ağızdan çıkmadan, davranışımızı kendi sözümüzle ifade etmeden, çünkü insanlarla muhatap oluyoruz değil mi? Tamam, yolcu alıyoruz, taşıyoruz ama onlarla muhatap oluyoruz. Onlarla belli bir ilişkiye girmek durumunda kalıyoruz. Ama en önemlisi de beden dili. Onun için tavrımızla, davranışımızla, yolcumuza onu veli nimet olarak görerek, çünkü ondan da bir gelir elde ediyoruz. Yani ekmeğimizi ondan kazanıyoruz.
Bu tür konulara daha da riayet ederek inşallah şoför esnafımız yaptığı işinde işe ciddiyetiyle beraber en iyisini yapsın istiyoruz. Bu nedenle 6000 aşkın şoförümüzün şu ana kadar 4500'ünü geçtik. Bu eğitimlerin sonunda bütün şoför esnaflarımıza bir sertifika veriyoruz. Artık o sertifikasını almayan izin vermeyeceğiz. Bu konuda da otorite kullanacağız. İşi disiplinli yapalım, esaslı yapalım, sağlam yapalım. Çünkü çok önemli bir işi ifa ediyorsunuz.